Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla hepinizi selamlıyorum arkadaşlar. Ve bugün ne yapıyoruz? Sarıyer böreği. Hiç oklava kullanmadan çok pratik bir şekilde elimizle çeke çeke açabileceğimiz ve yapımı da çok kısa bir sürede meydana gelebilen nar gibi kızarmış bu güzel böreği gerçekten çok seveceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir doku testinde de bakalım. Evet, gördüğünüz gibi sesi işittiniz. Dışı çıtırlık, içi yumuşacık, kat kat. Çok güzel bir kıvama sahip e, bu böreğimizin yapımına geçelim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Videomu sonuna kadar bütün püf noktalarıyla mutlaka izleyin arkadaşlar. Daha isabetli bir börek için. Evet, şimdi bir yoğurma kabımızın içerisine evvela bir çay bardağı ılık suyumuzu, bir çay bardağı ılık sütümüzü ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağımızı ve bir fincan da yoğurdumuzu ekliyoruz arkadaşlar. Bu hamura maya girmiyor. Hiç mayalandırmadan mayalanmış hamur gibi kabaracak. Bu da içerisinde bulunan malzemeler sayesinde olacak arkadaşlar. Ee, ve diğer püf noktalarını da göstereceğim. Evet, şimdi bir e, iki tatlı kaşığı kadar da tuzumu ekledim. İyice karıştırıyorum. Evet, şimdi unumuzu da kontrollü bir şekilde ekleyelim arkadaşlar. Unu hemen birden dökmüyorduk arkadaşlar. Yavaş yavaş hamuru yedire yedire. Aa, sirkeyi unutmuşum. Bir yemek kaşığı kadar da sirkemizi koyuyoruz. Sirke burada çok önemli arkadaşlar. Hem hamura lezzet vermesi açısından hem çıtırtısı açısından e, önemli bir malzemedir sirke. Evet arkadaşlar, şimdi yoğurmaya başlayalım. E, ölçüleri tam olarak videomun aşağısındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yaklaşık e, altı yüz elli yedi yüz gram kadar un aldı bu hamur. Bardak olarak dört buçuk beş bardak e, una mukabil geliyor ama dediğim gibi siz kesinlikle e, kontrollü bir şekilde koyun ve yoğurma aşamaları arkadaşlar çok önemli. İyice hamur elimizi bırakıp düzleşene kadar yoğuruyoruz.
Evet, biraz elimize yapışıyor. Evet, unlayar, unlarsak zaten elimizde bırakır. Evet arkadaşlar, hamurumuzu gayet güzel bir şekilde yoğurduk. Ve şimdi hamuru sadece dört eşit bezeye ayırıyoruz arkadaşlar. Şipşak olabilen bir börektir. Gerçekten çok kolaydır. Dışarıda aldığınız hazır böreklere bin basar lezzet açısından. Evde yapılan her şey çok daha doğal ve katkısızdır arkadaşlar. Çünkü kullandığımız malzemeler genelde doğaldır yani. Evet arkadaşlar, hiç beklemiyoruz. Hamurumuzu bir servis tabağı büyüklüğünde şu tezgahımıza unlayarak açalım. Servis e, tabağı büyüklüğünde açmamız kafidir arkadaşlar. Evet, bu kadar kafi. Şimdi e, şöyle bir büyükçe bir tabağımız veya tepsimizin içerisine unlayalım. Ve bu açtığımız hamuru üzerine koyalım arkadaşlar. Şimdi üzerine ne yapacağız? Eritilmiş tereyağı. Yaklaşık e, buna tam yüz, yüz, yüz gram tereyağı gitti arkadaşlar. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim karışık. Evet, şimdi yağlıyoruz. Her tarafını gelecek bir şekilde yağlayacağız arkadaşlar. Evet, bu şekilde yağlanmamış hiçbir yerini bırakmayalım. Her tarafını güzelce yağlayalım arkadaşlar. Sonra açtığımız diğer bezelerimizi de üst üste koyalım. Evet arkadaşlar, e, videomu buraya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Beni Instagram'dan Marjinal Mutfak hesabından da takip edebilirsiniz. Bildirim e, zilini açarsanız diğer videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Evet arkadaşlar, her katına e, tereyağı sürüyoruz. bir iki kaşık kadar kafidir. E, her tarafını yağsız bırakmayalım. Yapışabilir çünkü hamur. Buna çok dikkat edelim yapışmamasına. Yağ, yağlarsak kesinlikle yapışmaz zaten. Ve üçüncü hamurumuzu da koyduk. Gene arasına yağımızı sürüyoruz. Dediğim gibi yüz gram tereyağı ve yarım çay bardağı kadar sıvı yağla karıştırdım. Evet, her tarafını güzelce yağlıyoruz.
Evet, son bezemizi de üzerine koyuyoruz ve yağlıyoruz. Şimdi geniş bir tezgaha geçeceğiz. Elimizle açacağız. Arkadaşlar çok bekletmeye gerek kalmıyor. Bu zaten, e, acayip güzel bir hamur. <laughs> Elimde açılıyor. Yani şimdi bile açsam hemen açılır. O derece ve iç harcı olarak ben, e, şöyle iki yüz gram beyaz peynir ve biraz da maydanoz doğradım, karıştırdım. Evet, şöyle büyükçe bir, e, tahta tepsimin üzerinde açmaya çalışacağım arkadaşlar. Açtıkça açılabilen bir hamurdur. Elimizle şöyle çeke çeke. Biraz yağlarsak çok daha güzel. Zaten daha önceden, e, gördüğünüz gibi ben, e, tezgahımı yağladım. Şimdi hamurun üzerine de biraz daha yağ dökelim ki çok daha güzel, e, açılabilsin. Şöyle elimizle veya elini sürmek istemeyenler fırça yardımı, ama öyle de böyle de elinizi süreceksiniz arkadaşlar. Çünkü elle büyütülebilen bir hamurdur. E şöyle çeke çeke. Dedim ki o kadar güzel bir kıvamda hamur ki elastik, gerçekten böyle çektikçe çekiliyor ve yırtılmıyor da. Gerçekten hayran kaldım bu hamura. Zaten hamurla uğraşmayı çok seviyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle çeke çeke, havalandıra havalandıra hamurumuzu açabildiğimiz kadar açalım. Benim gördüğünüz gibi tepsiye sığmadı. Biraz pişman oldum bu tepside yaptığıma. Keşke masayı açıp yapsaydım ama ben zannettim ki sadece bu tepsi yeterli ama <laughs> açmak için tam yeterli gelmedi. Gördüğünüz gibi kenarlardan sarktı ve hatta açtıkça açılıyor. Evet. Böyle hafif alttan vura vura, havalandıra havalandıra da açıyorum. Kalın bir yerini bırakmıyorum arkadaşlar. Ve şimdi peynirimizi şöyle güzelce dizelim. İstiyorsanız iç harç olarak kıyma da yapabilirsiniz, patates de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercih, tercihinize bağlı. Evet, şimdi rulo şeklinde yuvarlayalım arkadaşlar. Bölümün en zevkli yerine geldik, yuvarlamak. Evet, şöyle elimizle yuvarlayalım. Evet, kenarlar sarktığı için biraz, e, oralara da peynir yerleştirmeye çalışıyorum. Dediğim gibi siz daha geniş bir yerde açın, benim gibi yapmayın. Evet. Şimdi hamurumu, e, rulo yaptığım hamuru eşitlemeye çalışacağım. Ortası biraz kalın gibi geldi bana. Evet, şöyle elimle, zaten o kadar elastik bir kıvama sahip ki çok güzel elimde şekil alıyor. Evet, gördüğünüz gibi iki ucunda ortaya gelecek şekilde yaptım. Sarıyer böreğinin usulü böyle. Ve şimdi yağlı te-, kağıt serilmiş tepsimin üzerine alıyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz elli dereceye yaktım arkadaşlar.
Evet, diğer üç bezemizde aynı şekilde bu uygulama yapıyoruz. Gerçekten çok kolay bir börek. Herkese yapması için tavsiye ederim. Gördüğünüz gibi yağladığım için kesinlikle hamur yapışmadı. Evet, gene yağlıyoruz elimizle, sonra çeke çeke büyütüyoruz. E, tüm bezelerimize aynı işlemi uyguluyoruz. Yani yapması bunun gerçekten, e, bir yarım saat falan sürdü diyebilirim. Çok kolay bir şekilde yapıldı. Bekletme, e, gibi bir sorunu da yok bunun. Maya yok ama maya, mayalanmış hamur gibi kabarıyor arkadaşlar. Ve kalan yağımı da ne yapıyorum? Fırçayla üzerlerine sürüyorum. Mutfakta hiçbir şeyi zayi etmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. İsraftan da uzak durmaya çalışıyoruz. Evet, güzelce sürdük arkadaşlar. Ne yapacağız şimdi? Elbette ki fırına vereceğiz. Ne demiştik? iki yüz elli derecede önceden ısıtılmış fırınımıza kızarması için gönderiyoruz. Evet. Şimdi güzel güzel kızarsınlar. Benim bugünkü menümde, e, kelle çorbası vardı, e, ve kuru dolma. Yanına da böyle bir börek yapmayı düşündüm. Çünkü kuru dolmanın içinde pirinç olduğu için, e, ekstra yanına tekrar pirinç pilavı yapmak istemedim. Böyle bir böreği hayal ettim ve yaptım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. O kadar da güzel koktu ki. Ve birazdan başta gösterdiğim gibi tekrar doku, doku testi yapacağım. E, gerçekten çok güzel oldu. Herkese tavsiye ederim. Oklavayla hamur açamayanlar bu böreği mutlaka yapsınlar arkadaşlar. Hiç pişman olmazsınız. Çok kolay gerçekten, yani garanti veriyorum size. E, yaptığınız zaman bana hak vereceksiniz. Evet, menülerimi de çekmişim. Instagram'a da koyduğum için aynı zamanda. Evet arkadaşlar, şimdi doku testi yapacağım. Sessiz kalıyorum. Evet, çıtırtısını duydunuz. Çok güzel olmuştu ve aile fertlerinden de tam not aldı bu börek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.